15 Mayıs Pazar günü Bitcoin analizimize hoş geldiniz. Bitcoin'le piyasa nereye gidiyor olarak bakacağız. Önce şu Bollinger Bands bandını kapatalım. Piyasaya baktığımız zaman 21 Eylül'de 10.000 doları bir türlü geçememiş. Halving olmuş, o olmuş, bu olmuş. Bir türlü 10.000 doları geçemezken birileri bir şekilde trend oluşturmuş ve 40.000 dolara getirmiş. Daha sonra 28.000 dolara geliyor. Daha sonra da işte biliyorsunuz Twitter'ı almak isteyen Dogecoin üzerinden spekülasyon yapan şahısın bizim şirketimiz Bitcoin aldı demesiyle birlikte bir anda farklı bir yöne girdi piyasa. Bir anda böyle coşkun bir piyasa haline geldi. Coinler 10 kat 100 kat artmaya başladı. Derken 19 Nisan'da zirve yaptı ve oradan da aşağıya doğru fiyatlar çakıldı. Temmuz ortasında da tekrardan burada fiyatlar tepeye getirildi. Ondan sonra da dostluk bozuldu. Haftalıkta baktığımız zaman tepelerin oluştuğunu görüyoruz. MACD kesişimi sonrası da aşağı trend başladı. Daha sonra dip gördükten sonra dipten dönüş yaptı. Burada tekrardan aşağı kesebilecekken ha bir gayret ha bir all time high daha yapalım dediler. Derken bir tokat daha attılar ve aşağıya doğru tekrar Kasım'ın sonunda fiyatlar geldi. Burada baktığımız zaman 29 Kasım demeyelim ama burada 5 Aralık büyük ihtimal 5 Aralık'ta fiyatlar 50 bin düzeyinden 40 bin lira, oradan da 30 bin lira fiyatlar geldi. Bu şekilde bir süreç yaşandı. Şu anda da haftalıkta negatifteyiz. Yani haftalık satımlar alımlardan fazla. Bizi ne bekliyor haftalıkta? Burada RSI 2019'daki gibi aşağıya giderse bu Luna olayı ve farklı olaylar, olumsuz olaylar gelirse biz dibe gideceğiz. Dibe gittiğimiz zaman bizi bekleyen 20 bin dolar, daha sonra da 13 bin dolar. Evet, 20 dolar 13 bin dolar Bitcoin olur mu? <laughs> Luna'nın sıfır olduğu yerde her şey olur. Olmama diye bir ihtimal yok. Birileri satışı tetikledi mi? Neden olmasın? 24-23 bin diye gittiği zaman bir sürü insan bir bakmışsınız stoplar dedi. Biz dedi o işte 24 bin oldu. Ben bu 20 bine gidiyor deyip satarlar. 20 binde tekrar alırlar. Bir daha zıplar. Bir bakmışsınız 19 bine gelir. 19 binde satarlar. Bu 13 bine gidiyor deyip yaparlar. Yani burada fiyat her yere gidebilir. 1000 dolara da gidebilir. Sonuçta satan kişi alttan daha fazla almak istedikten sonra fiyatın gitmeyeceği bir şey yok. Bunu her zaman atlıyorlar. Bu değerle ilgisi yok. Bugün ben size desem ki 20 bir operasyon çekecek birileri. X borsası operasyon çekecek. Bunlar çok güçlü. 13 bin dolara 20 bin dolara düşürecekler. Buradan satın desem. Siz de bana inansanız bunu satarsınız. Sonra düştü diyelim, aldınız. Daha sonra ben tekrar dedim ki tekrar aynı operasyon olacak. Yine satarsınız. 13 bin dolardan yine alırsınız. Diyelim ki operasyon devam ediyor. Doymadık. Siz de doymadınız. Satarsınız, tekrar alırsınız. Yani burada sonu yok. Fiyatlar sıfırlanabilir. Çünkü hiçbir değeri yok. Bitcoin bir çöp. Hiçbir değeri olmayan bir şey. Bitcoin white paper var. White paper'ı Mersin'e, Bitcoin tersine gitti bugüne kadar. Ödeme aracı değil, değer saklama aracı değil. İnsanlar madencilik yapamıyor. Ticarette kullanılamıyor. Kesinlikle Satoshi Nakamoto ya da Satoshi Nakamoto'nun yazdığıyla hiçbir alakası olmayan coin. Sadece borsalar, büyük madencilik şirketleri, milyar dolarlar bu işin üzerinde çevirdikleri için Bitcoin onların manipülasyon aracı. Bitcoin'i kullanarak manipüle ediyorlar. Bitcoin fiyatını düşürerek manipüle ediyorlar. Bitcoin üzerindeki fiyatı artırarak yine insanları piyasanın içine sokuyorlar. Başka hiçbir şey değil. Biz de o yüzden Bitcoin analizi yapıyoruz. Bitcoin herhangi bir değeri olduğu için değil. Bitcoin alınıp satması bile normal bir insan için mantıksız bir şey. Yani %3-5 artan bir şey için bu piyasada vakit bir dakika ayırmaya gerek yok. Eğer milyonlarınız yoksa, milyonlarınız varsa da bu piyasada olmanız da bir kere büyük bir risk. Milyonlarınızı işte Luna gibi bir şeye, bizim 250 bin dolar yatırmış arkadaşımız parça parça. Para yok olmuş. Sonra bir 5 bin dolarlık daha almış sıfırlandıktan sonra 250 bin dolara. O da 40 bin dolar oldu diyor. Bir 10 kat daha artarsa ya da 5 kat daha artarsa 200 bin dolar olacak abi diyor. Kurtaracağım paramı diyor. Herkes şu anda zaten Luna parasını kurtarma peşinde.
Ama eski Lunalar değersizleşti. Üzerine soğuk su içmek lazım. Bir şekilde operasyon çekildi. Lunalar sıfırlandı. Kim çekti? Luna Vakfı mı çekti? Luna'nın başındaki kişi mi çekti? Borsalar mı çekti? Karteller mi çekti? Kim çekti? Bilmiyoruz ama operasyon çekildi ki sıfırlandı. Şimdi gördüğümüz gibi haftalıkta olumsuz bir trend herkesi bekliyor. Olumluya dönmüş bir şey yok. Alım sinyali yok. Haftalık bazlı konuşuyorum. Özellikle haftalık bazlı geldim. Şuradan baktığımız zaman zaten bakın öyle bir durum var ki 21 Mart'ta düşen trendi kıracakken ya da bir şekilde buradan kırmış. Bir tekrardan aşağı gelmiş. Buradan birkaç hafta gider gelir bu buralara. Yatay gittiğini düşünelim. Böyle git gel yaptı. İşte 35 bin oldu vesaire vesaire. Gelir buraya çarpar, kırmak istemez. Bir bakmışsınız buraya gelir. Yani öyle bir kaos var ki o zaman zaten bizim burada RSI ile ilgili söylediğimiz şey gerçekleşir. Haftalık kendisini yukarıya çevirmediği sürece her şey başımıza gelir. Bakın hacme bakın. Buradaki 19 Mayıs'taki hatırlarsınız 30K'daki hacme yakın bir hacim burada gelmiş. Daha önce de 13 Mart ya da 16 Mart 2020'de geldi bu hacim. Bu da 8.000 dolardan 3.000 dolara düşmesiydi. Bilmeyenler için hatırlatalım. Covid-19 isimli bir korku propagandası başladı. Bilmediğimiz bir hastalık, aşısının olmadığı bir hastalık. Bu hastalıktan dolayı ülkeler kapanmaya gitti. O gece de o zamanki başkanı, Amerikan başkanı Trump Avrupa'ya kapıları kapadı, uçuşları kapadı. O anda yaşanan panik, o korku 10 katına 100 katına çıkınca kripto piyasasında büyük bir manipülasyonla 8.000 dolardan satışlar oldu. 3.000 dolarlara kadar düştü. Bu da işte Luna'dakinin farklı bir versiyonu Bitcoin'de yapıldı. Bitcoin şu anda ne kadar? 29.000, 13.500'e düşmesiyle aynı şey, hiçbir farkı yok. Bir şey oluyor, birileri bir karar alıyor. Amerika diyor ki işte bilmem nerede biz de savaşa dahil olacağız diyor Ukrayna'da. Bir bakmışsınız 13.000 dolar olur mu? Oldu daha önce. Neyse, haftalık bizim için negatif ve çok büyük bir hacim var. Bu hacmin devamı gelirse biz perişan olacağımız bir noktaya gidebiliriz. Bu olumsuz, öncelikle olumsuz senaryodan başladık ve haftalıktan başladık. Şimdi haftalığa geçelim. Ben herhangi birisinin kriptoda ortalama birisinin alıp da haftalar sonrasını bekleyeceğini düşünmüyorum. Yarın düşerse ağlamaya başlar, öbür gün düşerse daha da ağlamaya başlar. O yüzden kriptodaki birçok insanı, grupları bildiğim için, psikolojiyi bildiğim için haftalık kimsenin umurunda değil ama ben projeksiyon olması açısından bizi bekleyen tehlikeyi gösterdim. Bu Bitcoin'in karakterinde bozukluk var, piyasanın karakterinde bozukluk var. Geçmişteki gibi insanlar yine tokatlanacak. Bu kaçınılmaz. Tokatlamazlarsa zaten kendi paralarını mı verecekler size? Ya yeni insanlar getireceksiniz network'teki gibi, saadet zincirindeki gibi ya da siz yeni para sokacaksınız. Yoksa bu adamlar niye bunu yapsın? Yani siz borsasınız, kartelsiniz. Yeni para yok. Piyasadaki parayı zaten sömürdünüz düşürerek. Piyasada yeni para da girmiyorsa bu işi niye yapacaksınız? O zaman elinizdekileri de satar, sıfırlarsınız. Piyasa bu kadar içi boş bir piyasa. Bunu anlatan var mı? Bilmiyorum anlatan olduğunu. Şimdi haftalıkta baktıktan sonra aylıkta bakalım. Bakın şurada 5-6 ay suni bir boğa çıkartıldı. Biz bunun balon olduğunu baştan anlattık, söyledik. Arkadaşlarımıza bunun bittiğiyle ilgili uyardık. 22 Şubat'ta bu bitti. Şurada 22 Şubat'ın haftalıkta belki gelecekte bakarız. Bitti. Daha sonra da 7-8 hafta içinde 19 Mayıs'ta fiyatı çökerttiler. Daha sonra da gitgeller yaptılar. Ama aylıkta baktığımız zaman trend negatif. Bu ne demek? O ay alanlarla o ay satanlar arasında fark var. Yani daha fazla satıcı var. Daha fazla satmaya niyetli insanlar var. Neden satarsınız? Korkarsınız düşecek diye satarsınız. Zarardasınızdır satarsınız vesaire.
Ya da satıp daha fazla alıp almak istersiniz. O yüzden satarsınız. Ya da manipüle etmek istersiniz. Satalım daha fazla malımız olsun dersiniz. Özet olarak satış yönlü bir süreç aylıkta devam ediyor. Evet, haftalıkla aylığa baktık. Gelelim şimdi günlüğe. Bunlara geçelim. Haftalık aylık sadece bizi büyük bir karanlığın beklediğini gösteriyor. Önümüzde gerçekten bir karanlık var. Şimdi günlüğe baktığımız zaman günlükte ise daha farklı bir senaryo var. Negatif trend devam ediyor. Fakat burada kırmızıdan hafif açık kırmızıya geldi ve hacimler azalıyor. Burada dönüş için bakın hareket başladı. Burada MACD kesişimi olursa zaten geçen grubumuzda yazdım ben şuradayken bayram sürecinde. Dedim ki RSI sıfıra yaklaşıyor. Bu sıfıra gitmeden dönmez. Bu kadar geldilerse buraya da gelir. Haftalıkta söyledim ya, RSI nasıl sıfıra gelmedi? Buraya RSI bu kadar yaklaşmışken bir ziyaret edelim, bir öpelim der. El öpmeye geldiler. Böyle kaç gündür de insanları öpüyorlar piyasadaki tabirle. Buradan da artık ya 1-2 daha gidip gelecekler, 25 bin yapıp korku yapacaklar. Şuradaki gibi 26 bin, 27 bin lira gelecekler ya da buradan dönüş olacaklar. Fakat günlükte bunu net olarak dönecek mi yoksa bakın kesecekliğiyle ilgili hiçbir şey yok. Sanki böyle gidecek gibi gözüküyor. Bir dalga daha gelirse işte şu haftalığın etkisiyle 20 bin liraya geleceğiz. Günlükten bize bir ekmek çıkmıyor. Şu anda günlükteki durum belirsiz. Şimdi 4 saatliğe gelirsek 4 saatlikte yukarıya doğru bir hareket var. Şimdi öyle bir şey ki yukarıya doğru hareket eder. Tam böyle sıfıra yaklaşır. Bakın bir yerde küt kırar. Küt kırar, tekrar şuraya gelirsiniz. Böyle gitgeller yapabilirsiniz. MACD burada sıfıra gerçekten geçtiği anda zaten bizim 40 bin lira kadar gelmemiz mümkün olacak. Öncelikle şuradan da bir düşen çizelim. 38 binlerden çizelim. Bizim öncelikle 4 saatte bakın 30 bini kırmamış, tekrar denemiş, tekrar denemiş. Bizim şu bölgelerde gezmemiz mümkün. Ne zamana kadar? 17 Mayıs'a kadar 3-4 gün buralarda gezmemiz mümkün. Ya buradan alta gideceğiz ya da burayı kıracağız. Burayı kırarsak da şu şekilde bir alan bizi hareket için bekliyor olacak. 4 saatlikte durum bu. Pozitif hareket demesek de ortalamalar eskisi kadar düşmüyor ama sert bir şekilde bu aşağıya da kırabilir. 4 saatlikten de ekmek çıkmadı bize. Saatliğe bakalım. Saatlikte ise 24 bin liraya düştükten sonra ya da 26 bin liraya, 30 bin lira %20 güzel bir kar yaptı. Orada alanlar sattılar. İşte nereden 31 bin liraya sattılar, 24 binden aldılar. Tekrar 30 bine geldiler. Tam buraya çıkamıyorlar çünkü aradaki paralar ortadan kaldırıldığı için, tekrar almadığı için aynı kişiler ya da başka yerlere yönlendiği için düştüğü yere gelmiyor. Düştüğü yere ne zaman gelir? Satarlar. Aynı kişiler tekrar alır, aynı fiyata gelir. Ya da aynı derecede alım olur. Neyse 31 binden tekrardan 28 bin lira geldi. Oradan da bu Luna etkisiyle, Luna tekrardan liste edilmesiyle falan filan neyse buralara geldi. Bakın yine dirençte uğraşıyor ve aşağıya doğru kesiyor. Bu aşağı kesmesi durumunda biz yine dediğim gibi 27 bin lira geleceğiz. Saatlik de bizim yüzümüze gülmüyor. Hiçbir şekilde şu anda yüzümüze gülen yok. Ama anlık buradan bir alım hareket olur mu? Onda 15 dakikalığa bakalım. 15 dakikada da şöyle bir durum var. 15 dakikalık işte 30 bin lira gelmiş. Önce buraya gelmiş 28 bin lira. Burada bir çekilme yapmış. Bir nefes daha almış. Şimdi bir çekilme daha yapıyor. Bu çekilmenin sonucunda bu düşen trendi kırarsa işte 30 binler, 32 binler, 35 binler gibi bir süreç olacak. 15 dakikalık ama sıfırın altında. Bu nereye kadar gidecek? Bu bir yerden dönecek mi? Yoksa böyle süründürecek mi? Bakın geliyor, çarpıyor dibe, çıkar gibi yapıyor. Bir daha, bir daha geliyor, süründürüyor resmen. Tabi buradan size 30 binden alıyor, 24 bine getiriyor. Böyle bir şey mi yaşatacak? Yoksa buradan dönecek mi? Dönerse 30 binleri geçeceğiz. Durum bu. Bu dönerse zaten burada da sıfırın üstünde kalacak. Bu sıfırın üstünde kalırsa da zaten 4 saatli sıfıra yaklaştıracak. Bunların olduğu ortamda da Günlük bu şekilden yukarıya doğru yeşil mum yakan hale gelecek gibi gözüküyor. Evet, Bitcoin'de durum bu. Bitcoin'deki duruma göre siz piyasaya pay biçin. Bitcoin 25 bin 20 bin dolara gelirse zaten bu çökmüş coinler burada olmasa da diğer ekranda olacak herhalde. Bunlar daha fazla çökecektir. Bakın mesela XRP'ye bakalım. XRP nereden nereye gelmiş? XRP 11 liralardan gelmiş size 4 liralar. 11 liralar ne zamanmış? İşte 15 Nisan bir ayda 4 liraya gelmiş. XRP bile değerinin 11'den 4 edersek %60 değer kaybetmiş 30 günde. Bu kadar piyasa böyle. Bakın ne kadar dipte. Negatif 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 gidiyor. Artık abartının abartısı. Normalde buradan dönecekken hatta yeşil mum yapmış, dönmemişler. Şuradan dönmemişler. Buradan dönmemişler. Burada kaç defa dönebilecekken dönmemişler. Şuradan dönmemişler. Buradan dönerse dönecek bakalım. Burada tekrardan bir 5 liralara 4 liralara getirirlerse, bir şok daha böyle 3 liralara getirirlerse güzel 6 liradan XRP satanların 2 kat XRP'si olacak. Neden satıyorlar? İşte mallarını artırmak istiyorlar. Coinlerini artırmak istiyorlar. Zaten şu anda da hem paralarını çekiyorlar hem de coinlerini, aynı miktar coinlerini arttırmış oluyorlar. Evet. Luna etkisiyle başlayan 24 saat 48 saatlik yükselişten şu anda negatif görünüme geri geldik ve bunun sonrasında nereye gideceğimiz konusunda da belirsizlik yok. Bakın şu anda sürünüyoruz. Şu anda piyasa sürünen halde sürünme piyasasına dönüşmüş durumda. Evet. Önümüzdeki süreçte yeni analizlerde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Kripto piyasasının gerçekleri üzerine düşünün. Neler yaşadığınız üzerine düşünün. Nasıl bir tokat piyasası, aldatma piyasası, aldatıcı piyasa olduğunu görün. Bitcoin çöpüne ve Bitcoin çöpüne dijital altın, dijital değer diyenlere dikkat edin. Bunlardan uzak durun. Bunların yanlışlığını yıllardır anlatıyoruz ve anlatmaya devam edeceğiz. Biz haklıyız ama zaman haklılığımızı kesin gösteriyor. Luna olayları gösteriyor. İşte oluşan satışlar, borsaların davranışları, borsaların fiyat sıfırlamaları vesaireleri bunlar gösteriyor. Maalesef burada action dediğimiz hareketle bizim doğruluğumuz ortaya çıkacak. Bizim iddialarımızla, bilgilendirmelerimizle çıkmıyor. Zaman geçiyor, haklı olan biz oluyoruz. Zaman geçiyor, doğru sözlü olan, doğruyu söyleyen biz oluyoruz. O yüzden de bizim için mücadele devam ediyor.